Elektroformlama nedir bilmeyen biri için en basit şekilde açıklarsak, elektroformlama, altın, gümüş veya hatta platin gibi metallerden son derece hafif ama dayanıklı, içi boş mücevherler üretmeye yarayan bir tekniktir. Bu ürünler yalnızca bir kabuktur, ince ama aynı zamanda son derece sağlamdır. Avantajı ise çok hafif oldukları için hacimli bir mücevheri, oldukça cazip bir fiyata elde edebilmenizdir. Pino markası, elektroformlama teknolojisinde dünya çapında ünlü ve bu alanda öncüdür. Peki, Pino'yu diğerlerinden ayıran ve pazarda lider kılan şey nedir? Şunu bilmelisiniz ki Pino, 45 yıl önce kuruldu ve mikron kaplama banyolarını ardından da elektroformlama banyolarını geliştiren ilk firmaydı. İlk elektroformlama banyoları altın, bakır, kadmiyum içeriyordu. Kadmiyum artık yasaklanmış durumda ve yerini bakır veya indiyum bazlı işlemler aldı. Her defasında bu yeni süreçleri geliştiren kişi babam Bay Pino'ydu. Gerekli formülü keşfetti ve özellikle daha parlak bir altın kaplama elde etmek için patent aldı ve şu anda en son yeniliğimiz platin elektroformlamadır. Bu teknoloji sayesinde 999.9 saflığında son derece hafif platin mücevherler üretmek mümkün hale geldi. Üstelik bu yeni platin elektroformlama taşları takılı bitmiş mücevherler üzerinde bile uygulanabiliyor.